Değerli dostlar, gerçek İstanbul'un çevresine üç yüz altmış derece tam tur dolaştığımız video serim devam ediyor. Bundan önceki yirmi birinci bölümde tam burada kalmıştım. Şu anda yirmi ikinci bölümüyle Topkapı'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Sanırım, e, bu son videomuz olabilir. Yani bu videoda Topkapı'ya, yani videolara ilk başladığımız yere ulaşmayı umuyorum. Çünkü Topkapı'ya bayağı bir yaklaşmış olduk değerli dostlar. Şu anda surlar bizim sol tarafımızda kalıyor. Marmara Denizi arkamızda kaldı. Şu anda Haliç yönüne doğru kara surlarının izini takip ederek yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada böyle uzunlamasına bir millet bahçesi hemen surların dibinde oluşturulmuş. E, bunlar İstanbul'un, Bizans'ın kara surları. Yani karadan gelen tehditlere karşı bu Marmara Denizi ile Haliç arasındaki surlara kara surları diyoruz. Yani diğerleri, o deniz kenarında olanlar deniz surları. Denizden gelen tehditlere karşı olduğu için bunlara ne yapmış? Kara surlar demiş oluyoruz. Evet, surları görüyorsunuz değerli dostlar. Değerli dostlar, burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Birçok videomda ben bu, e, surlardaki kapıların listesini okudum. E, bu en sonda işte Mevlana Kapı, Silivri Kapı olarak bitiriyorum. Oradan Topkapı'ya çıkıyoruz diyordum. E, bendeki listede, e, daha doğrusu bu, e, ChatGPT'den almıştım bu surların kapılarını. E, onda bu sıralamayı bana yanlış verdi. Öyle söyleyeyim. E, son kapı, yani Topkapı'dan önceki kapı Mevlana Kapı, Silivri Kapı ondan önceki kapı. Orayı bir düzeltmiş oluyorum. Ama sonuçta ben bir liste verdiğim için, e, sadece orada bir sıralama hatası var. Yani bir yanlış yok. E, bir sıralama hatası var. Onu burada bir şekilde düzeltmiş olayım. E, dediğim gibi önce Silivri Kapı, sonra Mevlana Kapı gelmiş oluyor. Ondan sonra da Topkapı'ya ulaşmış olacağız. Şu anda en son Mevlana Kapı'yı geçmiş olduk değerli dostlar. Buradan şöyle tekrar bir arkaya bakalım. Bakın surları görüyorsunuz. Zaten Mevlana Kapı tam gördüğümüz şu surlardı. Üstüne falan gelmiştik. Bundan bir önceki videomda o surların üzerine çıktığımız, surları gezdiğimiz videoyu biliyorsunuz. Yani bundan bir önceki videomuzdu.
Evet, surların dibinden değerli dostlar yolculuğumuz devam ediyor. Ee, o zaman e, ben madem bu düzeltmeyi yaptım, e, bu düzeltmeyle beraber bunu bir okuyayım. E, biz Topkapı'dan başladık. Haliç yönünde önce o çevrede, yani e, saat yönünde dolaştığımız için haritaya göre söylüyorum. Saat yönünde Topkapı'dan sonra Sulu Kule, Edirne Kapı, Eğri Kapı, Ayvansaray Kapı, Aya Kapı, Cibali Kapı, Un Kapanı Kapısı, Balık Pazarı Kapısı, Bahçe Kapı, Balıkhane Kapısı, Ahır Kapı. Devam ediyoruz. E, Çatladı Kapı, Kum Kapı, Yeni Kapı, Davutpaşa Kapısı, Samatya Kapısı, Yedikule Altın Kapı, Belgrad Kapı, Mevlana Kapı, Belgrad Kapı'dan sonra Silivri Kapı ve sonra Mevlana Kapı. Burayı düzeltiyorum. Yani en sondaki işte bu iki tane Belgrad Kapı, Silivri Kapı, Mevlana Kapı olarak düzeltiyorum. Onu ben ne yapmıştım? E, Belgrad, Mevlana Kapı, Silivri Kapı olarak söylemiştim. E, o da bendeki listenin yanlışlığından kaynaklandığını söylüyorum değerli dostlar. Buradan böyle gidiyoruz ama umarım çıkış vardır. Surları takip ederek değerli dostlar devam ediyoruz. Önceki videomda da söylediğim gibi işte buraya gerçek İstanbul diyorum. Bunun sebebi, yani gerçek İstanbul dememin sebebi Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği yer. Yani Bizans topraklarına ben gerçek İstanbul demiş oluyorum. Yani o bakımdan gerçek İstanbul demiş oluyorum. Bizans zamanında bu surlar bir devletin surlarıydı. Yani bir devletin çevresini koruyan surlardı Bizans surları. İstanbul zamanında işte İstanbul şehrinin surları. Şu anda sadece Fatih ilçesinin surları olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkmış oluyor değerli dostlar. Buradan çıkış var mı? Çıkabiliyor muyum buradan? Tamam, teşekkür ederim. Değerli dostlar, buradan çıkış olmadığını abimize sorduk. Ee, ben onun için şu diğer kapıdan çıkacağım. Ee, şu karşıdan çıkış var mı diye baktım. Çıkış yokmuş. Ee, hemen bu yandaki kapıdan yolumuza devam edeceğiz. Daha fazla gitmeyelim. Kapı da koymuşlar ama kilitlemişler. Sebebini bilmiyorum. Şu anda e, gidiş yönümüze göre geri dönmüş olduk.
Evet, İstanbul surları. Geçilemez, aşılamaz İstanbul surları. Fatih dedi ki hem geçerim hem aşarım. Hem geçti hem aştı. İstanbul'u fethetmiş oldu değerli dostlar. Evet, şuradan bu kapıdan hemen dışarı çıkacağız. Burada böyle bir millet bahçesi var. Burada bir cami var. Değerli dostlar, bu sur içinin, yani sur içinin tamamı Fatih Belediyesi'ne ait. Yani sur içinde bir ikinci belediye daha yok. Bu Topkapı surlarının, Bizans surlarının içine e, günümüzde coğrafi olarak, coğrafi harita olarak öyle söyleyelim yani, Fatih ilçesi yapmışız. Yani Cumhuriyet döneminden sonra burası Fatih ilçesi bir ilçe olmuş yani. Bu su e, etrafını dolaştığımız, yani şu anda biz hani günümüz olarak, hani ben gerçek İstanbul'un etrafını dolaşıyorum diyorum ya. Günümüz olarak söylediğimiz zaman bir ilçenin etrafını dolaşmış oluyoruz. Öyle söyleyelim. İstanbul'un Fatih ilçesinin etrafını dolaşmış oluyoruz. Osmanlı olarak İstanbul'un, işte Osmanlı'nın İstanbul şehrinin etrafını dolaşmış oluyoruz. Bizans olarak söylediğimiz zaman da değerli dostlar, Bizans devletinin çevresini tamamıyla dolaşmış oluyoruz. Yani o Bizans zamanına baktığımız zaman burası bir devlet sınırları, devletin etrafını dolaşmış oluyoruz. Yani tarihi sıralamaya göre devlet, şehir ve bir ilçe sınırını dolaşmış oluyoruz. İstanbul'un, yani önceki videolarımda da söylemiştim, otuz dokuz tane ilçesi var. E şu anda Fatih bunlardan sadece birisi, Fatih ilçesi. Zaten buraya da Fatih Sultan Mehmet'in ne yapmış? İsmi verilmiş. Fatih ilçesi yapılmış burası. Surlar şu anda bize göre bu parkın arkasında, bakın uçları görünüyor. Ama ağaçlardan biraz az görünüyor ama şu anda biz yine de ne yapıyoruz? Surların izinden, surların yolundan devam etmiş oluyoruz. Burada da bir kapı var ama biz buradan çıkalım diye düşündüm. Maalesef kapatmışlar burayı. Değerli dostlar, burayı biraz e, seri geçiyorum ki bu videom uzamadan e, videomu bitireyim. Hani bir video daha yapmayayım. Çünkü bir video daha yapacak kadar e, orada bir e, şey kalmıyor. Gezeceğimiz yer kalmamış oluyor. Artık burayı biraz böyle eforlu bir yürüyüşle devam ediyoruz. Değerli dostlar, bu videoları yapabilmek için size e, surların uzunluğu yirmi buçuk kilometre. Tam olarak söyleyeyim, yirmi bin beş yüz yirmi metre. Yani biz de bakın böyle gir çık da yapabiliyoruz. Sağ yapıyoruz, sol yapıyoruz, içinden dışından derken tabii ki daha fazla yürüyoruz. Yani ben tahmin ediyorum bir yirmi dört yirmi beş kilometre ben yürüdüğümü sanıyorum bu videoları yapabilmek için.
Tabii ki hani bu turu siz de yapın diye bir tavsiyem olmaz. E, çünkü yani pek akıllı işi değil, yani bir video falan çekmiyorsanız. Ama ben e, güzel bir amaca hizmet ettiğimi düşünüyorum. Yani İstanbul surlarının tamamını gösterdiğim bir video serisi yapmak için ben bu yolculuğu yaptığım için ben kendi yönümden mantıklı buluyorum onu. Anlamlı buluyorum. Zaten YouTube'da da daha önce bu tarz bir video yapılmamış. Vallahi surlar bayağı bir arkada kaldı. Burası bizi azıcık dolaştıracak ama olsun. Sonuçta madem ki biz her videonun başında İstanbul'un çevresinde tam tur tam tur diyoruz. Biz bu tam turu yapacağız. Videomuzun başlığı abartılıysa video da abartılı olacak. Yani videonun başlığı neyse biz onu yapmış olacağız. Gerçek İstanbul'un çevresinde üç yüz altmış derece tam tur. Bayağı bir rüzgar var. Şu mikrofonu azıcık kapattım rüzgar biraz az olsun diye ama. Değerli dostlar, böylelikle Topkapı'ya ulaşmış olduk ama ben yine de e, turumu tamamlayacağım. Videoma ilk başladığım yere, buradan da karşıya geçiş olmadığı için şuradaki yaya geçidinden geçerek bir karşıya geçmem gerekiyor. Burası videonun başında da söylemiştim. Hatırladığım kadarıyla Turgut Özal Bulvarı'ydı. Aklımda öyle kalmıştı. E, Turgut Özal benim hemşerim tabii ki, yani kalabilir ismi. Şu anda buradan karşıya geçeceğiz. Bakın tramvay. İlk bölümde bu tramvayı size göstermiştim. Bu Kabataş'la Bağcılar arasında çalışan tramvay. Ve şu anda burası Pazartekke metro istasyonu. Topkapı e, ileride aşağıda kalıyor. Topkapı tren istasyonu. Daha doğrusu tramvay istasyonu, düzeltiyorum. Değerli dostlar, bir, bir şeyin farkındayım. Birçok kelime hatası yapıyorum. Yani videolarımda bayağı çok kelime hatası yaptım. E, onlar için hem özür diliyorum hem de mazur görün. Yani bu kadar çok konuşup e, bu kadar bir şeyler anlatmaya çalışıp hata yapmamak e, çok kolay değil.
Mesela bir videomda işte Galata Kulesi diyeceğime Galata Köprüsü demiştim. Yani e, Galata Kulesi'nden İstanbul'un fethini anlatmıştım diyeceğime Galata Köprüsü'nden İstanbul'un fethini anlatmıştım dedim. Yani kule yerine köprü dedim. Orada tabii ki konuşurken farkında e, olamayabiliyoruz. Ben daha sonradan videolarımı izlediğim için böyle bir şey görmüştüm. E, buna benzer hatalarım mutlaka vardır. Affola diyelim yani, e, kusura bakmayın. Ben şu anda ışığın yanmasını bekliyorum. Evet, onlara kırmızı yandıysa biz de aralardan geçelim. Vallahi benim azıcık acelem var, ben geçeyim. Durun, çekilin çekilin, ben geçeceğim. Evet, buradan da hemen karşıya geçtik. Şu karşıya geçme olayını bir bitirelim değerli dostlar. Neyse değerli dostlar, öyle çok da e, videomun süresini az, aşmadım. Mevlana Kapı'dan başladığımız bu yirmi ikinci bölüm e, şu anda Topkapı'ya ulaşmış olduk. E, ben videoya tam başladığım yere kadar gideceğim ki e, videolarımın, hani her videonun başına diyorum ya tam tur tam tur üç yüz altmış derece, işte bu üç yüz altmış derece tamamlanmış olsun. Hatta ben ilk bölümde demiştim ki işte bu yolun karşısında videomu bitirebilirim. Ee, öyle de yapmıyorum. Tam başladığım yere kadar gideceğim. Başladığım yere ayak basana kadar bu videomu devam ettirecek, sürdüreceğim ve gerçekten üç yüz altmış derece demekle gurur duyduğum bir video serisi ol-, olmuş olsun istiyorum. Şu anda yol bakımından bizi surlardan biraz uzaklaştırdı, dolaştırdı. Buradan şöyle söyleyeyim ben size. Biz bu yönden geldik, bu taraftan geldik. Bakın surlar karşıda. Şöyle biraz şuradan bizi dolaştırarak böyle bizi getirmiş oldu değerli dostlar. Yani oradan şuradan direktmen çıkış olmadığı için az bir şey dolaşarak buraya gelmiş, ulaşmış oluyoruz. Dediğim gibi videolarıma başladığım yere kadar ben bu videomu devam ettirmek, sürdürmek istiyorum. Artık bir iki dakika, belki üç dakika uzun olacak ama e, maksat o ki her videomun başladığında dediğim üç yüz altmış derece tam tur dediğim şeyi tamamlamış olayım. Biri demesin ki ne tam turu, oraya geçmedin demesin. Biliyorum demezsiniz ama Değerli dostlar, bir şeyler demenizi gerçekten çok istiyorum. Yani yorum yapmanızı e, çok istiyorum. Yani gerçekten yaptığım videolar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizlerle gerçekten bir gönül bağımın olmasını gerçekten isterim. E, bir şekilde tepki almak isterim. Yani böyle hani havaya video yapıyormuş gibi olmasak, e, ben her yaptığınız yoruma cevap vermeye, her sorduğunuz soruya cevap vermeye gayret ediyorum elimden geldiği kadarıyla. Hatta yok, hepsine cevap veriyorum. Şu anda cevapsız bir şeyim yok. Yorumunuz yok. Evet değerli dostlar, biraz dolaşarak surlara tekrar geldik. Bakın Marmara Denizi'nden gelen surlar bunlar ve burada birleşiyor. Yani burası da tabii ki surmuş ama bu yolun açılabilmesi için ne yapılmış? Buradaki surlar kaldırılmış yani. Ne yalan söyleyelim. Bre devlet büyüklerimiz, bre büyük adamlar, ya bunun altından geçemez miydiniz? Yani bir tünel yapamadınız mı buraya? Ha bu surlar burada kalsaydı. Ya bilmiyorum, yanlış mı söylüyorum değerli dostlar? Yani tamam, burada önemli bir cadde ama alırsınız surların altından geçersiniz, yerin altından geçersiniz, bir tünel yaparsınız. Ya buradan bir araba geçireceğim diye bir tarihi buradan yok etmenin bence çok da iyi bir mantığı yok bence. Çünkü çaresi var. Dediğim gibi altından bir tünelle geçilebiliyor yani. Ne yapalım, yol olmasın mı falan diyecek birisi varsa, yani bu kadar araba, bu kadar e, metro, bu kadar e, işte taksi, şu bu, bunlar nereden geçecek diyen birisi varsa, e, dediğim gibi alttan bir tünelle olabilir. Niye olmasın yani? Neyse, geçmiş. Ama gene de gelecekte buranın surlarını ya, yapılsın yani. Buranın surları gene de yapılsın. E, alttan bir metroyla. Değerli dostlar, tam videoya başladığım, ilk videoma başladığım yere, birinci videoma başladığım yere, noktaya gelmiş oldum. Hatta orayı da geçmiş oldum. Şuradan başlamıştım ben. Buraları göstermiştim. İlk videomda demiştim ki işte burası Turgut Özal Bulvarı. Burası böylemesine onuncu Yıl Caddesi. Biz buradan işte Haliç yönünde devam edeceğiz. Güzel yerler göreceksiniz falan filan diye vaatlerde bulunmuştum. Ee, sanırım bütün vaatlerimi de yerine getirmiş oldum. Ee, İstanbul surlarının tamamını sizlere göstermeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla.
Kültürümüze, turizmimize, insanımıza, e, siz değerli dostlarımıza böyle bir hizmetimiz olmuş oldu. E, ne diyelim yani, hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah izlersiniz, hoşunuza gider, İnşallah faydası olur. E, bunları bir görüntü olarak düşünün. Yani tamam, ben muhteşem bilgiler veremedim, muhteşem anlatımlar yapamadım ama en azından size buraları kamerayla böyle e, dört K kalitesiyle muhteşem bir şekilde gösterdim. Öyle düşünün. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle hepinizi e, ne bileyim saygı, saygılarla selamlıyorum. <laughs> İyi günler diliyorum. Toparlayamadım. Evet, iyi günler değerli dostlar.